Şimdi eğik atışı inceleyelim arkadaşlar. Tabii ki burada da ezbere yapmamıza gerek yok. Şimdiye kadar öğrendiklerimizi eğik atışta uygulamasını göreceğiz. Bir nevi yine sorularda da bunları bol bol görüyor olacağız. Ama yine ufaktan bir bahsetmekte fayda var. Burada arkadaşlar gördüğümüz gibi şu A noktası diyelim. A noktamız bizim ne noktamız? X0'a Y0 noktamız. Bu noktadan fırlatılan bir top, bir mermi göz önüne alalım mesela. Bunun ivmesi için ne söyleyebilirsiniz arkadaşlar? AY mesela <clears throat> AY ivmesi ne kadardır? Eksi G kadardır. Tabi yukarı yönü pozitif aldığımızı düşünürsek şurada da A'yı şöyle 9G eksi 9G olarak gösterelim arkadaşlar. A vektörünü eksi G'dir arkadaşlar. AY'nin şiddeti için burada AX nedir? AX tarafında hızlanan bir hareket yok arkadaşlar. O yüzden AX sıfırdır. Şimdi yatay harekete baktığımız zaman şuraya yatay diyeyim. Yatay dedim. AX'in sıfır olduğunu söylemiştik. Çünkü sen bir top fırlattın ya da bir mermi attın. Çıktığı anda o ya da o top elinden çıktığı anda onu X yönünde hızlandıracak bir şey yoktur. Mesela sen elinde koşa koşa bir topla gidersin. Bir nevi sen ivmelendiğin için top da ivmelenmiş gibi olur. Ama sen attıktan sonra iş tamamen senden çıkar yani. O yüzden AX 0. Yani bu ne demek? Yatay yönde hız her zaman sabit kalacak. Diğer denklemlerimizi de uygulayabiliriz. Yani yine V eşittir V0 artı AT, işte x eşittir x0 artı V0t artı 1 bölü 2 A t kare. Yine zamansız hız formülümüz var. V eşittir V'nin karesi eşittir nedir? V0'ın karesi artı 2 A S eksi S0 gibi arkadaşlar. İşte x eşittir x0 artı vx t, vx eşittir v x0 gibi. Bunları ben yazıyorum arkadaşlar, gene aklınızda bulunsun bu formüller var diye. Yoksa tabii ki de ezberlemeye de gerek yok. Kendimiz de bir nevi çıkarabiliriz. Zaten yazdıkça da siz de alıştırma yaptıkça bunlar kafanıza oturacaktır. Geldiğimiz zaman düşey tarafı inceleyelim. Onun için ben renk değiştirmek istiyorum. Şöyle kahverengi aldım. Şöyle düşey dedim arkadaşlar. Düşey için AY'yi biz yerçekimi ivmesine bıraktık tamamen, eksi G'dir. V için yine düşey yöndeki hızlanma için kural yine aynıdır arkadaşlar. V0 artı AT, buradaki ivmemiz sadece yer çekimi ivmesi olmuş olur. Yatay yöndeki, düşey yöndeki alınan yol yükseklik yani gene Y0 artı V0T artı 1 bölü 2 AT kare Denklemine göre değişir. Yine zamansız hız formülümüz burada da geçerli arkadaşlar. Tabii ki burada olay şuna dönebiliyor. Y eşittir Y0 artı V 0 Y çarpı T eksi 1 bölü 2 GT kare dönüyor. Çünkü buraya eksi gelmesi nedeni yer çekimi ivmesinin aşağı doğru olmasıdır. Yine o zaman zamansız hız formülünde gidersen yazarsan mesela VY'nin karesi eşittir V0 y'nin karesi eksi 2G y eksi y0 olur mesela. Tabii ki bunları direkt böyle işte efendim y eşittir y0 v0 yt eksi 1 bölü 2 gt kare diye ezberlemeye gerek var mı? Tabii ki de yok arkadaşlar. Ha, kolayına geliyorsa ezberle bu arada, ona da bir şey demeyiz ama bunların nereden geldiğini, neden olduğunu vesaire mutlaka bilin.